Merhaba arkadaşlar, 1 dakika bir kavram çalışmamıza devam ediyoruz. Kavramımız materyalde yine sizi biraz yoran kavramlardan biri birleştiricilik. Ne demek arkadaşlar birleştiricilik derlerse? Algılama birleştirici ve bütünleyicidir. Birbirine yakın olarak çizilen nesneler, durumlar ya da olaylar bir arada beyin tarafından algılanır. Biz buna materyalin birleştiricilik özelliği diyoruz. Biraz daha netleştirelim. Mesela evrensel resim hatırlıyorsunuzdur. Topun altına 3 tane çizgi çizdim. Şimdi bu top hareketli mi sabit mi dersiniz? Hareketli. Nereden bildiniz? Bu 3 çizgiden dolayı. Bak şimdi bu 3 çizgiyi adamın kafasına göre yaklaştırırsam hemen ne diyorsun? Saç. Peki bu 3 çizgiyi şöyle yapsaydım bunu ne diye yorumlardın? Yağmur, kuş, bunlar hep sınıftan gelen cevaplar. O zaman bak ben nereye 3 çizgiyi yaklaştırırsam onunla ilgili yorum yaptınız. O zaman orayla ilgili algıladınız. İşte buna materyalde birleştiricilik deniliyor. Top hareketlidir, top sabittir. Aklınızda öyle tutun, olur mu? Bir sonraki videoda görüşürüz.